Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Sumotori Dreams oynuyoruz arkadaşlar. Eski oyun bayağı bir. Birazcık salak saçma oyun ama çekecek video bulamadığım için bunu çekiyorum. Evet. Arkadaşlar nasıl oynanıyor bilmiyorum. Yeni yükledim daha. İnternet kötü olduğu için bu hemen indirilen oyunları indiriyorum arkadaşlar. Şimdi down, start match, up, walk forward, backspace. Oğlum, İttirme tuşu niye backspace abi? Aha. Dur bir dakika, dur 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 oğlum dur. E, düşme abi, bizimki düşüyor ya. Enter push bir round. Tamam hadi. Aga aga dur aga. Biz kazandık abi. Ne oldu? Tamam hadi gel lan. Oğlum dur bir ayağa kalkayım ya. Bizim eleman sakat herhalde. Hadi gel bakalım gel. Hayır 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 hayır. Düşme düşme, tamam dur dur dur, o düşer. Hadi. Abi ben anlamadım. Başka yok mu mod kardeşim? Heh. Şimdi bu ne? Vallahi bir şey seçtim ama arena var burada. Arena selection. Ee, Kitchen Party. Sıra sıra oynayalım arkadaşlar. Kitchen Party'yi seçtim. Hızlıca. Aha. Gel bakalım. Ha kazandım lan. <laughs> Salak. Bı, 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 bı. Salak ya bu. Hadi. Yok be ya, bu salaklaştı iyice. Oyun bir kilobayt olduğu için. bir kilobayt değil de üç yüz kilobayt mı bir şey. Neyse arkadaşlar, üçüncüyü seçtim, bakalım bunlara. Oo bu ne abi? U V C Computer yazıyor burada da anasını. Modelleyememişler bile. Gelme git abi. Hayır hayır hayır. Hadi. Öğrendim oğlum oyunu. Ne oluyor? Hadi gel bakayım. Bak hiçbir şey yapmadım. Kendi düştü. Arkadaşlar Haxball'u bıraktım. Artık facecam'le videolar gelebilir. Facecam açacağım. Hadi. Oğlum bir dur be ya. Yeme abi, abi dur abi abi dur abi abi.
Dur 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 dur. Oğlum sen yıkılmıyorsun lan kardeş. Ya vallahi prosun he. üç dörde oynayacağız şimdi. Heh. Abi bu ne lan? Takdiri valli. Hareket etme. Hareket etme mavi. Abi gri. Uf, adam var ya üstüne atmış ya. Oğlum bu nasıl birinci oldu lan? Nasıl birinci oldu bu? Dur gelme. Uy, yedim seni, bitirdim. Oğlum ben bunu yiyorum lan. Daha ittirmiyorum bile arkadaşlar. Dur dur dur. Dur dur. Ben yürümüyorum lan. Kendi yürüyor lan bu. Çık lan şundan. Up on the stage. Oğlum bir şey ana ne oldu lan? Ben hangisiyim? Ya benim eleman beni ittiriyor ya. Dur. Hadi ya gri, senin bekleyeceğiz. Dur bekle benim eleman. Uf, oğlum ya. Ben kendi elemanımı ittireceğim. Benden değil galiba. Bir durun lan. Bir durun lan. Bir oynaşmayın. Oğlum bir dur ya. Bu gri'nin ağzına var ya. Arkadaşlar daha değişik videolar gelecek. Yani günde bir video atarım arkadaşlar. Her gün bir video. N D N G Berkay olduk arkadaşlar. M D N G. Hadi. New day new game. Oğlum ya. Şuradan atlayacağım ben. Bakalım merdivenden yuvarlanınca ne oluyor? Çekilin yoldan. Dur bakalım. Salak salak. Lan ayağa kalkamıyor ya. Uf, yuvarlandılar. Kalk hadi ayağa. Aha kalktım. Kardeşim sen beni niye ittiriyorsun? Gel bakayım sen. Hadi dönebilirsek. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Atatatata. Düş aşağı. Neyse arkadaşlar, bu kısa bir videoydu. Ee, kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Hadi ya. Heh.